Nurettin Bey.
Merhaba hocam.
Merhaba. Yalnız donduk. Dağın gölge tarafındayız. Burada güneş yok, o yüzden donduk. Neymiş burada, ne yazıyor? Mermer ocağı kullanım falan filan talimat. Aslında şehir merkezine çok uzak bir yer değilmiş ya. Yaklaşık yarım saat süren bir motor yolculuğunda zirveye vardık. Şimdi yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Evet, görüyorsunuz dağlık dağ köyleri var. Herhalde orası orası hangi köy tam bilmiyorum. Eğerce mi? Olabilir. Sağdan değil mi? Allah. Beni takip edin. Allah Allah Allah. Videoyu birazdan sonlandırabilirim. Tek elle motor gerçekten zor sürülüyor. Allah. Nurettin Bey, biz şu an neredeyiz? Dışkaya doğru iniyormuşuz. Tamam. Vay be, burada bir elektrik var. Ha, mermer ocağına gidebilir bu elektrik hattı. Evet. Yol aslında güzel ama bazı yerleri sel suyu almış. O yüzden çukurlar var. Ha, mermer ocağı gözüktü. Görüyorsunuz sağ tarafta mermer ocağı. Allah. Ha, bu Dışkaya köyü o zaman. Dışkaya köyü varsa. Bu Yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk meyilli yol. Bayağı da sarsıcı. Oo, burada ha, orman yolu. Yangın yolu dedikleri bu oluyor. Yangın yağdı mı? Yandı mı? Öbür tarafa doğru geçmesin. <coughs> Allah. Buralar çok bozuk ha, yavaş. Evet, güneşe çıktık, biraz ısındık. Sen bizi nereye getirdin harbiden ya? Yolu biliyorum dedi. Bizi nerelere olsun? Motorize ekipler. Bekçi Serhat. Araba yatağı bekçisi. Ne işin var buralarda? Gördüğünüz gibi motorlarımız Lifan yüz ellilik. Parasına göre iyi motor. Ucuz yani. Çok pahalı bir motor değil. Allah. Neyse. Videoyu burada sonlandıracağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle manzarayı çekeyim. Doğayla baş başayız. Zaten az bir yolumuz kaldı. Bundan sonra herhalde asfalt yola ineceğiz. Herkese hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.